Sevgili Büyük Büyükçekmece ailem, 15 Temmuz darbe girişimini nefretle ve şiddetle kınıyoruz. Atatürk'ün göstermiş olduğu yolda devam etmesini sağlamak için herkes üzerine düşen görevi yapacaktır. Buna da inancım tamdır. 17. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ni yapacak mıyız? Evet, bu bir demokrasi festivalidir. Bunu yapacağız. Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi halkın sosyal hayatından, kültür hayatından, spor hayatından ödün vermeyeceğiz. Halkımızın olağanüstü hali değildir, devletimizin olağanüstü halidir. Bu devletle ilgilidir demesinden çıkan mesaj budur. Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin icra edilmesi noktasında vilayetimizde, kaymakamlığımızla, büyükşehirimizde yapmış olduğumuz görüşmelerde mutlak surette Sayın Başbakan'ın da ifade ettiği gibi kültürel faaliyetlerin devam ettirilmesi, memleketimizin dışarıdan bakıldığı zaman görüntüsünün değişmesine, görüntüsünün zenginleştirilmesi bakımından çok önemlidir. Dışarıdan bakılan Türkiye'de festivaller yapılıyorsa, sportif faaliyetler yapılıyorsa, sosyal faaliyetler yapılıyorsa, hayat normal akışında devam ediyorsa bu Türkiye'nin ekonomisine, Türkiye'nin demokrasisine yapılabilecek en büyük katkıdır. Biz de 17. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'yle bunu yapmaya gayret edeceğiz. Heykeltıraşlar heykellerini yontuyor. El sanatı atölyeleri çalışmaya başladı. Folklor grupları gelmeye başladı. Çocuklarla ilgili kukla atölyesi kurulmaya başlandı. Dünya fotoğraf yarışması sonuçlanıyor. Dolayısıyla bu bir şarkı türkü festivali değil, bu bir kültür festivalidir. Bu kültür festivali dünyanın festivalidir. Dünya Festivaller Birliği'nin dördüncü kez üst üste en iyi festival ödülünü alan bir festivaldir. Büyükçekmece halkımız için hayırlı olsun. Tüm Büyükçekmece halkımızı aynı zamanda demokrasi festivali olan 17. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ne davet ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.